Dostlar, yeni bir seriye hoş geldiniz. Bu seride mevkileri daha ayrıntılı şekilde inceleyip sizlerle paylaşacağız. Önceki stoper videosuna gelen yorumları dikkate alarak daha ayrıntılı bir video serisi hazırlamaya karar verdik. Stoper serisi dört videodan oluşacak. İyi seyirler. Dostlar, videoya geçmeden önce çekilişimizden bahsedeceğim. bin abone olduk. Bunun şerefine içinizden birine güzel bir krampon hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler bu videonun açıklama kısmında mevcut. Hadi videoya geçelim. Eğer maç içinde doğru bir şekilde pozisyon alıp müdahalelerinizi bu şekilde yaparsanız rakiplerinizden çok rahat bir adım öne geçebilirsiniz. Böylelikle hem takımınız için vazgeçilmez bir oyuncu olur, aynı zamanda da takım arkadaşlarınıza güven duygusu kazandırırsınız. Bu pozisyonda rakip on numara yirmi dört numaralı oyuncudan sıyrılıyor. Ancak Van Dijk iyi bir kademe aldığı için içeri atılan pası rahat bir şekilde uzaklaştırabiliyor. Van Dijk burada oyunu iyi bir şekilde okuyup rakibin en yakın pas noktasını kapatacak şekilde pozisyonunu alıyor. Böylece rakibin atağını geri savuşturup takımına topu kazandırmış oluyor. Burada da yine aynı şekilde Van Dijk'ın rakibin topu atabileceği yeri kapattığını ve böylece atağı savuşturduğunu görüyoruz. Bu pozisyonda Liverpool savunma hattına bakmanızı istiyorum. Gayet iyi bir şekilde dizilmişler ve adam paylaşmışlar. Rakibin topu atabileceği tek bir arkadaşı var. O da Van Dijk'ın tuttuğu kişi. Burada aslında rakip forvetin mi yoksa Van Dijk'ın mı daha hızlı olup olmadığı pozisyonun sonucunu belirliyor. Kun Agüero burada iki savunma oyuncusu tarafından marke edildiği için topu alıp kullanabilme gibi bir şansı neredeyse sıfır. Maç içinde bu tür ikiye bir markajlar rakip forveti işlevsiz hale getirmekte yardımcı olur. Virgil van Dijk'ın pozisyonu burada gerçekten çok önemli. Çünkü eğer biraz daha ileride işaretli bölgede pozisyon alsaydı atılan pas savunmanın arkasına geçebilir ve gol pozisyonu oluşturabilirdi. Ancak o doğru yerde pozisyon alıp rakibin gol pozisyonu oluşturmasını engelliyor. Yine Liverpool savunmasına dikkatle bakmanızı istiyorum. Açılan ortayı karşılamak için zaten stoperler ve bekler pozisyonunu almış. Ancak burada dönen topu karşılamak için üç oyuncu daha var. Eğer top sekip geriye dönseydi topu alacak olan takım yine Liverpool olurdu. Doğru pozisyon işte bu yüzden önemli.
Van Dijk rakibin pas verebileceği tek arkadaşını markaja almış durumda ve böylece pas geldiği zaman yapması gereken tek şey hamle yapıp topu takımına kazandırmak. Stoperler gerektiğinde bir ön libero gibi rakibin kontra ataklarını kesme görevi de üstlenirler. Bu pozisyonda Virgil van Dijk pozisyonunu ortaya gelen topa koşup yetişebilecek şekilde ayarlıyor. Bu sayede kontra atağı da kesmiş oluyor.
Chaos on a beat.